Merhaba sevgili arkadaşlar, yayınıma tekrar hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da ilgili yorumlarımızı paylaştık, hisselerimizle ilgili yorumlarımızı paylaştık. Bu yayınımda da sizlerle birlikte enerji hisselerini konuşacağız. Yarın için enerji hisselerinde hangi seviyelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi seviyeler önemli? Formasyonlarımızda bir problem var mı yok mu? Gelin hep birlikte bunların cevaplarını arayalım. Aydem'le başlayacağım. Aydem'i bu akşam yorumlamıştık ama enerji hisseleri yayın olduğu için kısa kısa Aydem'le ilgili de hemen görüşlerimizi bildirelim. 19 lira 99 kuruşla günü kapatmıştık. 19 lira 73 kuruş bizim destek noktamızdı, kuvvetli destek noktamız diye konuşmuştuk. 19 lira 12 kuruş ve 18 lira 35 kuruş seviyeleri sıralı destek noktalarımız olacaktı. 20 lira 96 kuruşta direncimiz var ama en kuvvetli direnç noktamız 22 lira 58 kuruş seviyesinde diye bu hisseyi yorumlamıştık. Yarın için bu seviyelere dikkat etmemiz gerekiyor. Gelelim Akenerji'ye. 5 lira 25 kuruşla Akenerji'de bugün negatifle bir kapanış olmuş. Çok da ciddi bir düşüş olmamış açıkçası. Peki yarın için hangi seviyeler bizler için değerli olacak? 5 lira 22 kuruş, 5 lira 02 kuruş ve 4 lira 72 kuruş. Bu 3 seviye bizim için kuvvetli destek noktaları olacak ama en önemli destek noktalarımız 5 lira 22 kuruş ve 5 lira 02 kuruş seviyeleri olacak. Yukarıda 5 lira 76 kuruşa dikkat ediyoruz. Burası ilk direncimiz ama yukarıda en kuvvetli direncimiz 6 lira 53 kuruş seviyesinde. Bu noktalara dikkat ederek bu hisseyi takip etmeye devam edebiliriz. Astor'da bu akşam yorumlamıştık ama hızlıca Astor'dan da hemen bahsedelim. 115 lira 10 kuruşla gün kapanışını yapmıştık. Negatif bir kapanış yapmıştık. Kırmızıyla kapatmıştık. Yarın için 114 lira 70 kuruşa dikkat ediyoruz. İlk desteğimiz daha aşağıda Fibonacci 0618'e denk gelen 108 lira 80 kuruşumuz var. Yukarıdaki direnç seviyelerimiz neresi? 117 lira 20 kuruş ve 122 lira 90 kuruş şimdilik bilmemiz gereken kuvvetli direnç seviyeleri olacak. Astor'da her zaman söylediğim gibi her düşüş alım fırsatıdır diye yorumlamaya devam ediyorum. Geldik şimdi Magen'e. 58 lira 55 kuruşla da Magen'le günü kırmızıyla kapatmışız. Borsa İstanbul kararsızlığı nedeniyle hisselerde de bugün biraz kararsız bir gün yaşandı seans içerisinde. Magen'de bu durumdan, bu havadan nem kapan hisselerden bir tanesi diye yorumlayabilirim. 59 lira 55 kuruş direnç seviyemiz. Yarın için bu seviyeye dikkat edeceğiz. Desteklerimiz nerede? 56 lira 05 kuruş ve 52 lira 35 kuruş. Bunlar da Magen'de kuvvetli destek ve direnç noktaları olacak. Yarın seans içerisinde bu seviyelere dikkat ederek bu hisseyi takip etmeye devam edeceğiz. Smart Güneş Enerjisi de yine kırmızıyla kapatan enerji hisselerimizden bir diğeri. 64 lira 20 kuruşta günü kapatmış olduk. Dikkat seviyelerimiz neresi? 66 lira 20 kuruş direnç seviyesi ama daha yukarıda 70 lira 05 kuruş seviyesinde oldukça kuvvetli bir direnç noktası bizi bekliyor olacağını bilelim. Desteğimiz ise kuvvetli bir destek noktası 60 lira 20 kuruş seviyesinde. Burası bizler için önemli tepki noktası ya da destek noktası olarak çalışacaktır.
Europower'da yine kırmızıyla kapatan enerji hisselerimizden bir diğeri 176 lira 50 kuruşla burada kapanışı gerçekleştirmişiz. Peki yarın hangi seviyelere dikkat edeceğiz? 182 lira 80 kuruş direnç noktamız zaten siz de ekrandan görüyorsunuz. 3 gündür bu direnç seviyesini kırmaya çalışıyoruz ama henüz başarılı olamadık. Umarım yarın seans içerisinde bu direnç noktasını hızlı bir şekilde, hacimli bir şekilde kırıyor oluruz. 197 lira 80 kuruş ve 208 lira 90 kuruşta bir diğer sıralı direnç seviyeleri olacak. Desteklerimiz nerede? 163 lira 60 kuruş ve 150 lira 80 kuruş. Bunlar da bizim için kuvvetli destek ya da tepki seviyeleri olarak karşımıza çıkacaktır. Gelelim şimdi Kontrolmatik'e. Burada yine kırmızıyla bir kapanış olmuş. 276 lirayla günü tamamlamışız. Yarın için dikkat edeceğimiz noktalar 278 lira 75 kuruş direnç noktamız olacak. Kuvvetli bir direnç noktası olacak. Zaten birkaç gündür bu direnç noktasının etrafında dönüp duruyoruz. 297 lira 50 kuruş ve 322 lira 50 kuruş da yukarıda bizi bekleyecek olan kuvvetli direnç seviyeleri. Aşağıdaki destek noktalarımıza bakalım hemen. 264 lira 75 kuruş gerçekten kuvvetli bir destek. Daha aşağıda 247 lira 30 kuruş ve 237 lira 60 kuruş. Bunlar da bizim sıralı destek ya da tepki noktalarımız olacak. Bu seviyeleri bileceğiz. Geldik şimdi GESAN'a. 83 lira 70 kuruşla gün kapanışını yapmışız. 84 lira 15 kuruşta desteğimiz var demiştik. Desteğin biraz altında kapanış gerçekleştirmişiz. Bakalım yarın için tekrar bu destek noktasının üzerine çıkıp burayı kırabilecek miyiz? Burası yarın için bizim kuvvetli direnç noktamız olacak. Yukarıda bir diğer direnç noktamız 103 lira 30 kuruş seviyesinde ve 120 lira seviyelerinde olacaktır. Bunları bileceğiz. Desteğimiz nerede peki? Destek noktamız 71 lira 45 kuruş seviyesinde. Burası bizim için kuvvetli destek noktası olacaktır. Ama 84 lira 15 kuruş özellikle bu seviyeyi belirtelim. Burası bizim için kuvvetli bir baraj noktası. Umarım yarın hızlı bir şekilde bu baraj noktasının üzerinde kalıcı olmaya başlarız. Karye bugünü yeşille kapatmış. 27 lirayla bir kapanış gerçekleştirmişiz. Küçük bir fincan kulp formasyonu var demiştik. 31 lira 12 kuruş hedef olabilir diye yorumlamıştık bu hisseyi. Peki yeni günde hangi seviyeler bizim için önemli olacak? 28 lira 92 kuruşa dikkat edeceğiz. Burası bizim için ilk direnç seviyesi olacak. Yukarıda 31 lira 12 kuruş buradaki fincan kulp formasyonunun hedef noktası var. Daha yukarıda 34 lira 28 kuruşta gerçekten çok sağlam bir direnç noktasıyla karşılaşacağız. Destek ya da tepki noktalarımızı hemen hızlıca konuşalım. 26 lira 10 kuruş ilk desteğimiz ama 23 lira 76 kuruşta hakikaten çok kuvvetli bir destek seviyemiz var. Burası bizim için kuvvetli, önemli destek ya da tepki noktası olacak.
Şimdi gelelim Naten'e. 376 lirayla günü kapatmış olduk Naten'de. Peki yarın için hangi seviyeler önemli? Özellikle şu formasyona dikkat çekmek istiyorum. Küçük bir fincan kulp formasyonumuz var demiştik bu hissede. 465 lira 50 kuruş hedef diye yorumlamıştık. Yarın için dikkat edeceğimiz noktalar 394 lira 75 kuruş ilk direncimiz, 452 lira 50 kuruş bir diğer direnç seviyemiz olacak. Desteklerimize de bakalım. 354 lira 50 kuruş ve 310 lira 75 kuruş. Bunlar da bizim için önemli destek noktaları. Bu seviyelere dikkat ediyor olacağız yarın içerisinde yine. Gelelim CV Enerji'ye. Yükselen kanal trendimiz var demiştik. Ama şu an hala kanalın alt bandındayız. Yaklaşık 4-5 gündür bu kanalın altında kapanışlar yapıyoruz. 295 lira 75 kuruşla bugünü kapatmış olduk. Yarın için dikkatli edeceğimiz seviyelerimiz 308 lira 50 kuruş. İlk kuvvetli direnç seviyemiz burası olacak. Daha yukarıda 324 lira 50 kuruş ve 352 lira 75 kuruş seviyeleri bizim direnç seviyelerimiz. Aşağıda desteğimiz 287 lira 50 kuruşta, bu seviyelere dikkat ediyor olacağız. Umarım haftalık kapanışı bu trendin içerisinde yapar. Eğer yapmazsa hafta sonu yine bu hisseyle ilgili de detaylı yine çalışmalarım olacak. Çünkü yükselen kanal trendini formasyonun dışına çıktığı için bozmuş olacaktır. O yüzden yeni bir analize ihtiyacımız olacak hafta sonu için. Bakalım önümüzdeki iki günlük kapanışı 308 lira 50 kuruşun üzerinde yaparsa bir problem olmayacak. Enerji saya bakıyoruz şimdi. 50 lira 05 kuruş seviyesiyle günü kapattık. Flamamız var dedik. Şu an hala o flamanın içerisindeyiz. Eğer flama hedefine gelecek olursa hakikaten çok güzel rakamları konuşuruz. Ama öncelikle geçmemiz gereken önemli direnç seviyeleri var. O direnç noktalarını bir kontrol edelim. 51 lira 15 kuruş ilk direncimiz. Yukarılara bakacak olursak 54 lira 05 kuruş ve 58 lira 40 kuruş. Bunlar bizim kuvvetli direnç noktalarımız. Desteklerimize de bakalım. 48 lira 76 kuruş seviyesinde oldukça kuvvetli bir desteğimiz var. Zaten burada bir trendimiz var. Bu trendin kırılmaması gerekiyor. Eğer kırılırsa 46 liralarda soluğu alacağımızı bilmenizi isterim. O yüzden bu hissede bu destek ve direnç noktalarına dikkat etmemiz gerekiyor. Manas diyelim, 9 lira 65 kuruşla bugün kötü bir kapanış yapmış Manas. Peki yarın için dikkat noktalarımız neresi? 9 lira 60 kuruş destek noktası demiştik. Bu destek noktasından tepkimizi almışız şimdilik. Yarın dikkat edeceğimiz nokta 9 lira 60 kuruş bizim için destek noktası olacak. Yine kuvvetli bir destek noktası olacak ama burası kırılırsa 8 lira 66 kuruşta daha da güçlü bir destek seviyesi, destek noktası bizi bekliyor olacak. Dirençlerimize de bakalım. 10 lira 39 kuruş artık bizim için kuvvetli bir direnç noktası. 11 lira 39 kuruş seviyesi de bir diğer kuvvetli direnç seviyesi olacak. Bu noktalara dikkat ederek bu hisseyi de takip etmeye devam ediyor olacağız.
Yeotek diyelim, grafiği en güzel enerji hisselerinden bir tanesi diye her akşam neredeyse bahsediyorum bu hisseden. 229 lira 90 kuruşla bugünü kırmızıyla kapatmışız. Peki biz hangi seviyelere dikkat ediyor olacağız? Öncelikle buradaki trendin kırılmaması gerekiyor. Küçük bir iğne atabiliriz ama kalıcı kapanışları bu trendin üzerinde yapmamız lazım. Onu özellikle belirteyim. 223 lira 40 kuruş desteğimiz. Yukarıdaki dirençlerimize bakalım. 256 lira 50 kuruş ve 286 lira seviyeleri de bizim için kuvvetli direnç seviyeleri olacak. Gerçekten grafiği çok hoş bir hisse. Umarım bunun grafiğini harcamazlar ve güzel bir yükseliş yakalarız bu hissede. Bakalım önümüzdeki günlerde nasıl bir yol izleyecek. Hep birlikte takip etmeye devam ediyor olacağız. Enerji hisseleri içerisindeki son hissemiz Alfas'a bakalım. Alfas'ta alçalan takozumuz var demiştik. 112 lira 40 kuruşta bugün güzel bir tepki almışız ve güzel bir kapanış yapmışız. Yarın için dikkat edeceğimiz seviyeler 119 lira 40 kuruş direnç seviyemiz diye konuşmuştuk. Bu seviye hacimli bir şekilde kırılacak olursa 143 lira 40 kuruş ve 166 lira 70 kuruş bizi yukarıda bekleyen direnç seviyeleri olacak. Desteğimiz nerede? 105 lira 30 kuruş seviyesinde. Umarım hızlı bir şekilde 119 lira 40 kuruşun üzerinde kalıcı kapanışlar yapıp bu alçalan takozu yukarı yönlü kırarız. Şimdilik benim enerji hisseleriyle ilgili yapacağım yorumlarda bunlar. Bu akşam iki yayın daha yapmıştım. O yayınlarda da özellikle belirtmiştim. Borsa İstanbul tarafında bugün 8000'in üzerinde kalıcı olamadık. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi kar satışlarıydı. Diğeri ise özellikle söylüyorum, yarın 23 Kasım'da, yani yarın saat 2'de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı açıklayacak. Yarın Borsa İstanbul tarafında oldukça hareketli bir gün yaşayacağız. Faiz kararı açıklanana kadar, o yüzden özellikle ve özellikle dikkat etmeniz önemli olacaktır. Sabah yine yayınım olacak. Borsa İstanbul'la ilgili, piyasalarla ilgili, Borsa İstanbul'un gün içerisinde yapacağı hareketlerle ilgili konuşacağız. Yine taramalarımızdan hisselerimiz çıkarsa onu da paylaşıyor olacağım. Yarın sabah 8'de yeni yayınımda tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sabah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.